Evet, merhaba arkadaşlar.
Kesintisiz canlı yayın.
Şu anda size Radyo Bahane forumuna nasıl üye olacağınızı, nasıl konu açacağınızı, nasıl paylaşımlar yapacağınızı anlatacağım.
Radyo Bahane.
Öncelikle forumumuza giriyoruz.
www.radyobahane.net.
Evet.
Muhteşem kadromuzla biz buradayız.
En üstte Radyo Bahane forumumuz. Tıklıyoruz.
Siz neredesiniz?
Evet arkadaşlar, forumumuza giriş yaptık. Forumumuza üye olmak için üst taraftan
Radyo Bahane eğlenceli demektir.
kayıt bölümüne tıklıyoruz.
Radyo Bahane.
Bu üyelik koşullarını en altta kabul etme bölümü var.
Eğlenceli yapmaya tek ama tekrar radyobahane.net.
Şurası gördüğünüz gibi. Tıklıyoruz. Kullanıcı adı. Örneğin Radyo Bahane
Evlerde iş yerlerinde, her zaman her yerde.
veya radyo yapalım. Lakabım Bahane.
www.radyobahane.net.
E-posta adresinizi yazıyorsunuz.
Devam edin.
www.radyo
E-postanızı gizlemek istiyorsanız gizle bölümünü seçiyorsunuz. Buraya kendi vereceğiniz şifreyi yazıyorsunuz. Gün, ay olarak doğum tarihiniz, bulunduğunuz şehir, yurt dışıysa yurt dışını seçiyorsunuz.
7 gün 24 saat.
Kaydol dediğiniz anda işleminiz gerçekleşecektir arkadaşlar.
Kesintisiz canlı yayın.